Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda avlanırken kullanmış olduğum malzemelerle ilgili, materyallerle ilgili bilgi vermiş olacağım. Hem performans hem de fiyatlarıyla ilgili bilgi vermiş olacağım. Umarım sizlere de faydası olur. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerle destek vermeyi ihmal etmeyiniz. Haydi birlikte videoya geçelim.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.
Evet, görüntülerde de görmüş olduğunuz üzere kullanmış olduğum malzemeler bunlar. Şimdi bunlarla ilgili güncel fiyat bilgileri veriyor olacağım. Performanslarla ilgili birkaç deneyimlemiş olduğum tabii ki bilgileri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle makineden başlamak istiyorum. Makinemiz Okuma'nın Aria 40A serisi olarak geçiyor. Makinenin genel özellikleri, tabii ki çok teferruata girmeyeceğim. İşin profesyoneli teferruatına girebilir ama ben bir amatör olaraktan deneyimlemiş olduğum ve genel özelliklerinden bahsediyor olacağım sizlere. Yaklaşık ağırlığı 234 gram. Devir olarak da bir devirde 5 tur döndüğünü ifade edebiliriz. Drag kapasitesi de 7.9 olarak belirlenmiş. 0.25 ip sardığımız zaman 260 metrelik bir ip kapasitesi oluyor. 0.30 milimetrelik bir ip sardığımız zaman 180 metrelik bir ip alabiliyor kapasitesi. Ve 0.35'lik bir ip sardığımız zaman da 130 metreye kadar ip kapasitesi düşmekte. Yani 260 ile 130 arasında, tabii ki bunlar ip kalınlığına bağlı olarak ip alabilme kapasitesine sahip güzel bir spin makinesi. Orta halli, yeni başlayanlar için tavsiye edilebilir. Evet, gelelim günceldeki fiyat bilgisine. Bazı sitelerde tabii ki fiyatlar değişiklik gösteriyor. Örneğin n11.com'da bu 322 lira iken Trendyol'da 283 liraya görebilmekteyiz. Ve en uygun fiyatı da Çiçek Sepeti vermiş, 264 lira olarak belirlenmiş. Gelelim kamışa. Kamış da yine Okuma'nın Wave Power serisi. Kamışın özellikleri de 2,44 santim uzunluğunda olup Baktığımız zaman 15-40 atarı var. İki parça spin kamışı olarak geçmekte. Günceldeki kamışın fiyat bilgisini de aktarmış olayım. Yine birkaç tane siteden aldığım bilgiler dahilinde. N11'de 365 lira. Hepsi burada da 347 lira olarak geçiyor. Tabii ki yine farklı farklı sitelerde farklı farklı fiyatları görüntüleyebilmekteyiz. Tabii ki aradaki dolar kuru en çok da yine balık hobisi olanları etkiliyor durumda. Evet, gelelim görüntülerde izlemiş olduğunuz ön görüntülerde izlemiş olduğunuz sahte balıklara. Elimde Seahorse'un mevcutta bir ürünü var. Bu ürünü ben yaklaşık 90 liraya aldım. Yine sitelerde farklı fiyatlara bulabilmektesiniz. Bunun çok henüz uzmanı değilim. At çek uzmanı değilim veyahut da spin uzmanı değilim ama umarım bunlarla da güzel avlar ediniyor olacağım. Bunun da genel özellikleri itibariyle Seahorse'un CY120 serisi olarak geçiyor. 10 santim büyüklüğünde 15.6 gramı var ve dalar olarak da denizin altına doğru 5 metre 6 metre derinliğe kadar inebilmekte. Oradaki avcı balıkları için ideal bir, orta halli bir sahte balık diyebiliriz. Henüz performansı ile ilgili bir şey söyleyemiyorum. Çünkü deneyimleyemedim henüz. Çünkü benim favorim farklı. Birazdan favorimi göstereceğim zaten sizlere de. Şimdi ikinci mevcutta sahtemize geçelim. İkinci sahtemde jarkpro 06 olarak geçiyor. Bu da yaklaşık 80 lira 85 lira civarında. Yine internet üzerinde araştırmalarınızı yaptığınız zaman farklı fiyatlarda görüntüleyebiliyorsunuz. Özellikleri de 8.5 santimetre, 13 gramlık bir ağırlığı var. Ve ortalamada yine bunun daları 4-5 metreye kadar dalış yapabilmekte. Gelelim benim favorime. Tabii ki favorim Kıbrıs saçaklısı. Kıbrıs saçaklısı neden favorim? Sadece kefal avında kalmıyor. Levrek de yakalayabiliyoruz. Çuprada yakalayabiliyoruz. Karagöz'de yakalayabiliyoruz. Melanur'da yakalayabilmekteyiz. Yani birden fazla aslında işlevi olup bana en çok av getiren oltam bu. Bunun maliyeti nedir? Tabii ki günden güne artış gösterdi maalesef. Şu anda en sonki hali 5 lira 5,5 lira arasında olan bir ürün. Evet, Kıbrıs saçaklısıyla ilgili birkaç bilgi verelim. Kıbrıs saçaklısı yaklaşık 11-12 iğneden oluşuyor. Şöyle bir mantarı var. Ekmeği rulo halinde yaptıktan sonra, ki bunu bir önceki videolarda bol bol gösterdim. Ekmeği rulo yaptıktan sonra iğneleri çevresine dolama suretiyle avımızı hazırlıyoruz. Ondan sonrasında da avın olduğu yere fırlatıyoruz. Ve bu şekilde bir Avlanma tekniği. Kefal için birebir ve yine söylediğim gibi farklı avlarda da kullanılabilmekte. Tabii ki bu kısmete bağlı olan bir durum. Hani ekmeğe levrek gelmesi, ekmeğe ya da karagözün veyahut da çupranın gelmesi çok nadiren olan bir durum. Ama yine de bu oltayla avlanabilmekteyim. Evet, bu videomda kullandığım ürünlerle ilgili, kullandığım materyallerle ilgili hem fiyat hem de performansları ile ilgili kısa bilgiler vermeye çalıştım. Tabii ki ekonomik şartlar hobilerimizi de zorlayabilmekte. Fakat yine de hayattan bir nebze olsun tat alabilmek adına hobilerimize devam etmek zorundayız. Umarım daha uygun fiyatlarla da avlar edinebiliriz. Hobilerimizi devam edebiliriz. Videonun burada sonuna gelirken kanalıma abone olmayı, yorumlarla ve beğenilerle desteklemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.